Merhaba, ben Sevgi. Evde tükettiğin sebze ve meyve artıklarını nasıl değerlendiriyorsun? Peki çekirdekleri ne yapıyorsun? Çöpe mi atıyorsun? Ya çay kahve içtikten sonra onların posalarını ne yapıyorsun? Evet, genelde hepimiz çöpe atıyoruz. Aslında onları ufak birkaç işlemle tekrar kazanabiliriz. Hem kendimize faydamız olur hem de doğaya bir katkımız olmuş olur. Bu videoyu onun için hazırladım. İzle, belki beğenirsin ve uygulamak istersin. Yorumlarını bekliyorum. Evde en çok tüketilen meyvelerden biri olan muzun kabuklarını nasıl değerlendirebiliriz sence? Bugün de muz kabuklarını kurutacağım. Bunun için bir süredir yediğimiz muz kabuklarını biriktirmiştim dolapta. Güneşe sermek yeterli. Eğer güneş yoksa fırınlayabilirsiniz. Muz kabuklarını her gün biraz çevirerek güneşte kurutacağım. Daha sonra tam çıtır kuru hale geldiği zaman da işlemden geçireceğim. Yani robottan çekeceğim ve çiçeklerime gübre olarak kullanacağım. Güneşte doğal bir şekilde kuruttuğum muz kabukları da hazır. Bakın böyle çıtır çıtır olacak, tam kurumuş olacak. Bunları da robottan çekeceğim ve gübre yapacağım. Bu şekilde hazır. Peki yine evde en çok tükettiğimiz gıdalardan biri yumurta. Yumurta kabuklarını ne yapabiliriz? Yumurta kabuklarını bu şekilde biriktiriyorum ıslak halde. Daha sonra güneşte veya fırında kurutabilirsiniz. Kağıda dökeceğiz. Kabukların zarlarının kurumuş olması önemli. Fırında da kurutabilirsiniz. Balkonda da güneşte de kurutabilirsiniz.
Yumurta kabuklarımız bu şekilde inceldi. Ben muz kabuklarını da kurutup bu şekilde çekip karıştırarak e, gübre olarak vereceğim. Sadece yumurta kabukları verebilirsiniz. Sadece muz kabuğu verebilirsiniz. Yumurta kabuklarının kurusunda kalsiyum var. Muz kabuklarında da potasyum var. Güneşte kurutup robotta çektiğim yumurta ve muz kabuklarını birleştiriyorum. Ve doğal gübrem hazır. Bu şekilde kuru halde toprağın dibine koyabiliriz. Ya da suda bekletip, biraz suyun içinde bekletip suya e, vitaminlerini salmasını bekleyip sonra suyunu dökebiliriz. Ben direkt bu şekilde ekleyeceğim. Bunu böyle saklıyorum. Eklemelere devam ediyorum. Daha sonra kullanıyorum.
Bye bye.
Şimdi çiçeğimin toprağını biraz eşeliyorum. Biraz bir iki santim altına koymak daha faydalıymış. Ve gübremden döküyorum. Yine ayrıca evde günlük tükettiğimiz zeytin, limon, avokado, portakal gibi çekirdekleri de biriktiriyorum düzenli olarak bir kavanozda. Üzerine su ekliyorum. Ee, ormana yürüyüşe gittiğim zaman onları yanımda götürüp ormanda dağıtıyorum. Tekrar orada gömmeye gerek yok. Sadece serpmek bile yeterliymiş. Ee, önemli olan biriktirmek. Susuz biriktirince çürüme oluyor ve koku oluyor. O yüzden suyun içinde biriktiriyorum.
Merhaba, ben Duru. Avokado çekirdeklerini ve limon çekirdeklerini, zeytin çekirdeklerini biriktirdim.
Günlük olarak sebze ve meyve artıklarını, yiyecek artıklarını da torbada biriktirerek buzdolabında saklıyorum. Ve birkaç günde bir komşumun tavuklarına veriyorum.
Nasıl ki? Günlük içtiğim kahve ve çayların posalarını da atmıyorum. Onların üzerine bolca su ekleyerek çiçeklere döküyorum. Kahve ve çay posası da faydalı. Ama çok sık vermemek lazımmış araştırdığıma göre. on on beş günde bir biraz dökebilirsiniz. Varsa bahçeniz, kalanı da bahçedeki ağaçlara dökebilirsiniz. Eğer senin de evde uyguladığın ve kazandırdığın bir dönüşüm varsa bu şekilde benimle paylaşmanı rica ederim. Ben de onu tekrar değerlendirip uygulayabilirim. Hoşça kal.